O benim ekmeğim ya.
Aa, bölüşememek ne demekmiş?
Hamzacan aferin.
Herkesin ekmeği var burada.
Ha. Gel bakalım şöyle.
Bir minder daha alabilir miyim?
Kimin şerbeti yok?
Boğazını yumuşat. Gel bakalım.
Ay siz rahat edemediniz.
Gel.
Yabanlık insanın bedenindeyse alışır da ruhundaysa zor tabii.
Yo, gayet iyiyim bak. Rahatım şimdi.
Afiyet olsun, şifa olsun, can olsun.
Hızır Niko! Geldiler!
Hoppa! Ya nerede kaldınız? Gözümüz yollarda kaldı. Bak hepimiz oturduk sofraya. Hadi, hadi. Bekleşmeyin. Geçin oturun. Hadi.
Geldik, geldik. Geç bakalım.
Gel Hamzacan otur. Ha şöyle gel.
Haydi buyurun.
Hoş geldiniz.
Münasip buyurursanız tanıştırayım. Kardeşim Hızır.
Sen ortaya çıktığından beri başımdan bela eksik olmadı. Süleyman Usta seninle görüştükten sonra katledildi. Sırrı çözecek olanları yazdığımız çeteleyi sen aldın. Kimsin sen?
Süleyman da sırrın sahibine vasıl oldu demek. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun.
Nasıl çıkacağım ben bu işin içinden? Akdeniz'le alakalı bir şeyler vardır belli ki kitapta.
Kılıçla kalem ne vakit bir araya gelecek, o vakit sır ayan olacak.
Kılıç kim? Kalem kim? Daha fazla aklımı bulandırma benim.
Kalem sensin. Hele bir kalemin hükmünü tamamla. O vakit kılıç da iştirak edecektir. Sana yardımcı olacak kişi Ester'dir.
Ester mi? Sen tanır mısın Ester'i?
Ben sadece bir garip kılavuzum. İşareti bilirim sadece. Lakin hedefe vasıl olacak yolcu sensin. Yolunu aydınlatacak olanlardan biri de Ester'dir. Kaybolmak istemiyorsan git o ışığı bul.